Bugün kardeşim ve bir tane kuzenimle Brawl Stars'ta üçlü oynuyoruz.
Hiç mi tutuyor?
Evet, hazır öğrenin bakayım. Hadi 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 çabuk.
Hadi arkadaşlar.
Hadi Alkan. Kardeşim.
Tamam bir dakika. Tamam. Ben hazırım. Evet arkadaşlar.
Tamam, sessiz olun bak. Lan kim yaptı? Oğlum kim yaptı ya?
I'm a coming, I'm
Neyi? Arkadaşlar harika. Evet hazırım.
Tamam.
Dur ya, biz yanlış seçmişiz.
Hayır, üçlü üçlü.
He doğru.
Hadi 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 beyler.
Tamam.
Zamanımız gidiyor hadi. Hızlıca bir birkaç maç atalım gidelim. Siz bir dışarı çıkar mısınız bir dakika? Özel bir şey konuşmam gerekiyor. Evet arkadaşlar. Aslında bugün troll yapacağım kardeşlerime.
Arkadaşlar bu benim.
Tamam gelin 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 gelin. Gelin. Alkan. Doruk gelin. Doruk.
He.
Gelin.
Ne dedi?
Yok bir şey, özel.
Hı.
<clears throat> Kanalımı takip edersen öğrenirsin.
He.
Hadi hadi ya. Bir dakika, ben de kaydı da sonra şey yaparız.
Bakın bu arada oturabilir miyim?
Öyle şükür açıldı arkadaşlar. Bugün dediğimi yapacağım.
Oturabilirsin.
Evet, en başta sırıtmayacağım.
Haydi bakalım. So bugün
Ben ortaya gidiyorum. Siz benden uzak dur Doruk.
Davut benim yanıma gelebilir misin? Allah! Hayır! Hayır! Öldüm beyler, kaçın.
Ya Alkan yiyor ya.
Maymuna öldüm. Davut ona bulaşma, o çok güçlü. Öldürdüm. Helal olsun Davut. Oh! Bibi! Hayır! Ben de öldüm, ben de öldüm.
Hayır ya.
Git lan.
Ah ya.
Hayır ölme. Ölme.
Aferin ya. Çok güzel bir maçtı.
Ölme. İlk başta Tekrar oynayın.
Çok güzel bir maçtı.
Lan.
Aa pardon, özür. Çok güzel bir maçtı. Ben de dediğim açılınca gelsin. Evet, bu sefer çok daha hızlı başladı maç. Evet, en başta dediğim gibi sırıtmayacağım ondan sonra. Oğlum kapıyı kapatsanıza. Şşt, alo. Doruk kapı.
Tamam.
İstediğimiz kadar pro.
Hayır, on beş dakika Alkan.
Deldim savaşta, deldim deldim.
Alkan on beş dakika kayıt yapabiliyorsun.
Hayır bu başka.
Hayır, bun, hayır YouTube'da en fazla on beş dakika oluyor.
Bunda istediğin kadar bunda istediğin kadar yapabiliyorsun.
Eğer üyelik yani. Hayır hayır öyle değil. Belli bir sınır var.
Sınır mı?
Eğer bunda on beş, on beş dakikadan daha fazla süre yapabiliyorsak hiçbir şey yapmadan direkt öylesine yorumlar yazın. Bence yapamıyoruz. Çünkü benim benim tüm maçlarım, benim tüm her şeyim on beş dakika, on beş dakika ya da on beş dakikadan daha az.
Yapabiliyoruz arkadaşlar. Dikkat dikkat dikkat. Davut.
Ölsenize siz, ölebilirsiniz. Ölün ölün ölün. Gidin gazda ölün. Gidin gazda ölün. Alo paşa olan.
Ne oldu?
Doruk gazda ölün gazda.
Davut.
Su yeşilse de ölün bir.
Niye?
Ölür müsünüz?
Niye?
Ya ölün siz bir ölün.
Gaza gidin.
Alkan gaza git.
Ya oğlum onda ultisi var ya.
Ya hadi gel. Ya Doruk gel. Beni takip et. Ya Doruk.
Bir dakika.
Doruk gel.
Geliyor.
Ya Doruk gelsene.
Patlattım. Bekle.
Doruk benim yanıma gel. Su yeşil yere git.
Tamam geldim.
Yeşil yere git.
Dinleme onu.
Ya hayır Alkan, Alkan. Hadi. Orada durun siz. Orada durun. Orada dur ya alo Doruk.
Ne oldu?
Ya orada dur, orada dur, orada dur sadece.
Niye ki öleceğim?
Ya orada dur, hayır ölmüyorsun. Orada canın gitmiyor. Sen yeşil gaza git. Alkan, Alkan gaza git. Ya lütfen.
Gitmeyeceğim, sen öldün.
Lütfen gaza git.
Hayır sen öldün.
Yes.
Niye?
Yes. Aa, pardon, hayır ya, olamaz. Ne yapacağız? Olamaz ya.
Hayır.
Bakın beyler siz ikiniz yeşil gazda durun sadece.
Hayır.
Evet.
Doğru onu dinleme.
Doruk beni dinle bak. Orada ölmüyorsun.
Hayır.
Orada adam vurdu da öldü.
Hayır.
Adam vurdu da öldün. Siz savaşın, ben bekliyorum. Rico ile versus.
Gel lan.
Aaaa, sinirli. Sinirli bu balık.
Allah hayır. Dur saldırma.
<laughs> Lan.
Saldırma. Lan.
Hayır ya.
Kaç dur kaç.
Ne ara doğdu Doruk?
Ya.
Ee, kaydın son dakikalarına doğru size bir şey itiraf edeceğim.
Ne?
Ama e, daha kayıt bitirmedi. Bitene do bitimine doğru. Ve sizin tepkinizi alacağım. Yoksa videonun bir amacı, amacı kalmaz. Neyse bari bu, bari bu öldürsün yani.
Arkadaşlar şimdi kötüyü de söylüyorum. Çok kötü oynuyorum diyorum. Çünkü videonun sonunda söyleyeceğim tepkilerini görmek istiyorum.
Bu arada size söyleyeceğim dedim de Alpkan.
Hı?
Bilerek kaybetmiyorum bu arada. Kötü oynuyorum bu el.
Duydun mu lan? Ya oğlum liste tanışmaları niye dinliyorsun lan sen?
Evet. E oğlum gizli değil. Bu arada bu arada söyledim.
Doğru sen duydun mu?
Duydum.
O zaman bilerek zorlaşma.
Hayır. Hadi. Ah be.
O taş.
Bu arada bu sefer bilerek ölmedim he.
He aynen.
Yo bu arada yemin ederim ki bilerek ölmedim. Kral önüme çıktı. Bak kayıt burada duruyor. Yayınlarım, işletirim yedinci dakika. yedinci dakikalarda getiririm, işletirim.
Sus lan.
Bak önüme kral çıktı.
Aynen.
Ay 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 ay.
İlk videomu sileceğim ya.
Hayır. Ya oğlum daha komik olduğundan daha çok izlenir. Videolar öyle.
Hayır, öldürdüm.
Bir dakika ben e, düşük kupalı bir karakter seçeyim, kupam düşmesin.
En düşük kupa.
Evet. Yani sıfır.
Dur lan. Şimdi en iyi karakterimi seçiyorum.
Hayır, en iyi karakterini seçme.
En iyi karakter derken en iyi oynadığım karakteri seçiyorum.
Takıma bak ya. Dalga mı geçiyorsun oğlum?
Sıfır kupa.
Bir erkek, bir kız, bir robot. Yani bir bay, bir bayan, bir de yapay zeka.
<laughs>
Takıma bak.
Bir tavşan. Hmm. Hadi gelin bakayım. En iyi mimi karakteri benim.
Oto basarak oynayacağım bile.
Byron. Tavşan.
Byron mu?
Oha lan bu bu kadar da güçlü müydü?
Byron.
Yok.
Byron'un o kostümünü ben açtım bu arada.
Sen mi açtın?
Evet.
Ah be. Ah be der misin?
Bu arada canınız azalırsa can veriyorum.
Videonun tamam. Bay
Sen önce bir Kendini savunmayı öğren de öyle gel.
Aynen. Biliyor lan çocuk, laf etme. Gel lan sen, gel gel gel.
Şeydi gel arkandayım.
Gel lan buraya Allah.
Gel sana can Allah.
Geberdim.
Veremeden öldüm.
Niye?
Niye
Gaza git.
Niye?
Yesin yere git.
Niye?
Kendi, kendini orada zehirliyorsun ama tekrardan canın yükseliyor orada senin. Senin yükleli, seninki yükseliyor, bizimki
He he.
Aynen.
düşüyor.
Ha. Hayır, hayır.
Hit. Geber.
Hayır. Aa, aa, hayır. Kaç, kaç. Hayır. Kaç, kaç. Abi sen öldün mü?
Oldu.
Abi, abi, abi lütfen.
Kaç. Kaç kaç.
Ya! Hayır. Abi.
<laughs>
Çıkış.
Aa.
İlk video için el.
Hadi bir şey itiraf ediyordun.
Hayır.
Yayınlamayacağım ben bunu.
Hayır, hayır.
Aa!
on dakika.
O! Kaos! Kaos!
Oha!
Aa!
Oha!
Aa!
Gizemliden ne çıkıyor?
Dur! Kaos!
Gizemliden bok çıkıyor arkadaşlar. Affedersiniz ama mega kutu
<laughs> Mega kutu! Dur! Dokuz!
hiçbir şey çıkmadı.
Sen niye yaptın ya?
Bir dakika. Dakikasına bakacağım. Dakikasına.
Gizemli! Gizemli!
Piper.
Pem!
Pem pem ne Piper ya?
Pem seçtim. Oo!
Tamam. E, evet.
Pem çıktı. Pem.
E,
Din din din. Hepsi elfi.
My Pem.
e, evet.
Pem is God.
Ya bir dakika dur dur dur. Evet.
Altı sus, altı.
Şimdi söylüyorum. E, aslında ben bilerek öldüm. Hepsinde.
Allah seni almasın.
<laughs>
Ve ölmeye de devam edeceğim.
Hadi kayıtı bitirin. Kayıtı bitirin.
Nasıl bitiriyor?
Hay hay hay. Ben daha e, evet ben de bitiriyorum. Hadi bye.
Ben de bitiriyorum.
Goodbye.